Videolara yorum yaparak, beğeni atarak ve kanalımıza abone olarak destek olabilirsiniz. İyi seyirler. Şarkıcı Gökhan Özoğuz, koronavirüse yakalanmasına sevinenlere din düşmanı göndermesi yapan ilahiyatçı Nihat Hatipoğlu'na ülkenin yüzde yetmiş beşi seni sevmiyor sözleriyle karşılık verdi. Özoğuz'un sözleri sosyal medyada Hatipoğlu'nu sevenlerin tepkisini çekti. Ünlü ilahiyatçı Nihat Hatipoğlu, koronavirüse yakalandı. Bu habere sevinenlerin olduğunu gören Hatipoğlu açıklama yaparak hakkında kötü yorum yapanlara din düşmanı dedi. Ünlü ilahiyatçının bu tepkisine Gökhan Özoğuz'dan tepki gecikmedi. Virüse yakalanan Hatipoğlu, haberlerin kısa sürede yayılmasının ardından, sosyal medya hesabından bir paylaşım yaparak, hastalığımıza sevinen ve sevinç narası atacak kadar vicdansızlaşan gruba gelince, ne sandınız? Biz öleceğiz, siz yaşayacak mısınız? Düşmanının hastalığına, üzüntüsüne sevinmeyi bilmeyen bir kültürümüz vardı. Savaş sahnesinde yaralıları tedavi ettik. Benim rahatsızlığıma sevinenler, ben Rab'be gitmekten hiç endişe etmedim. Günün birinde icabet edeceğim. Din düşmanlığı, İslam'dan nefret sizi bu kadar mı kör, zavallı, sefih ve müptezel etti dedi. Nihat Hatipoğlu'nun sözlerinin bir kısmı sosyal medyada kısa sürede gündem oldu. Gündemle alakalı paylaşımlarıyla, gündemden düşmeyen Athena grubunun solisti Gökhan Özoğuz, Twitter hesabından bir paylaşım yaparak, tabii ki biri hastaysa sevinilmez. Nihat Bey, ülkenin yüzde yetmiş beşi sizi tasvip etmiyor diye neden din düşmanı olsun? Oğlunuz da buna benzer kısmetsiz ve tıynetsiz bir yorumda bulundu. Asıl konu o sevilmeyen kişi neden ülkenin yüzde yetmiş beşi tarafından sevilmediğini sorgulamalı bence. Nihat Hatipoğlu'nun oğlu Osman Hatipoğlu açıklamasında bu düşmanlığınız Allah'a ve peygamberedir diyerek tepki çekmişti.